Açgözlü bir kız anne babasının evine geldiğinde gelinini mutfakta elma doğrarken gördü. Sohbete başladılar ve kızın gözü gelininin bileğindeki altın saate takıldı. Gülümseyerek elini uzattı ve dedi ki, "Vay canına Bobby, saatin çok güzel. Sakıncası yoksa bir deneyeyim mi?" Gelin her zamanki gibi iyi kalpliydi ve cevap verdi. "Tabii ki, neden olmasın." Açgözlü kız bir an bile tereddüt etmeden saati gelinin bileğinden çıkardı. Kendi bileğine taktı ve kardeşiyle yengesine dönerek dedi ki, "Vay be, bana ne kadar yakıştı." Sonra tatlı bir ses tonuyla ekledi. "Bobby, eğer sakıncası yoksa bu saati alabilir miyim?" Saf gelin gülümsedi ve dedi ki, "Eğer gerçekten beğendiysen alabilirsin." Kardeşi de ekledi. "Shreya, neden soruyorsun ki? Beğendiysen senin olsun." Kız mutluluktan gülümsedi. Ama sonra gözü gelinin bileğindeki altın bileziğe takıldı. Hemen dedi ki, "Bobby, bu bileziği de alabilir miyim? Saatle birlikte elimde harika durur." Kardeşi güldü ve dedi, "Bileziği de beğendiysen onu da al." Gelin sessizce bileziği çıkardı ve ona verdi. Birkaç gün sonra kız yine anne babasının evine geldi. Geliniyle görüştükten sonra ayrılmak üzereydi. O sırada kardeşi işten döndü ve evde kız kardeşini görünce konuşmaya başladılar. Ama gözü onun taşıdığı lüks çantaya takıldı. Aynı çanta karısına ait olan ve otuz beş bin rupi değerindeki çanta. Bir şey söylemeden önce eşi konuştu. "Ona verdim. Çok beğendi. Ben de alabileceğini söyledim." Kardeşi gülümsedi ve dedi ki, "Canım kardeşim için bu bile bir şey değil." Haftalar geçti ve bir gün kızın kocası ciddi şekilde hastalandı. Kız hemen kardeşinin evine yardım istemeye koştu. Kardeşi tereddütsüz bir lak, yüz bin rupi verdi ve o zor zamanda ona destek oldu. Gözleri yaşlı bir şekilde kız şöyle dedi. "Abi, bu zor zamanımda bana çok büyük bir iyilik yaptın." Ağabeyi gülümsedi ve dedi ki, "Ah aptalım, bu bir iyilik değil. Bu ağabey olarak benim sorumluluğum." Yıllar geçti. Bir gün kardeşin kendisi ağır şekilde hastalandı ve böbrek nakline ihtiyaç duydu. Tüm birikimleri tükenmişti. İş hayatı da çökmüştü. Çaresiz kalan eşi aynı açgözlü kızın kocasına giderek beş lak beş yüz bin rupi borç istedi. Ama kocası konuşamadan önce kız araya girerek dedi ki, "Yenge, bu miktarın ne kadar büyük olduğunu fark ediyor musun? Abi, böyle sorumsuz olup acil durumlar için hiç para biriktirmez misin? Ve sen Bobby, gerçekten o otuz beş bin rupilik çantaya ihtiyacın var mıydı? Eğer o parayı biriktirseydiniz belki şimdi dileniyor olmazdınız." Sonra devam etti. "Zaten bizim işimiz de iyi gitmiyor. Size şu an yardımcı olamayız. Başka bir yerden yardım istemeniz daha iyi olur." Kalbi kırık kardeş yatağında doğrulmaya çalıştı ve sahte bir gülümsemeyle dedi ki, "Shreya, Bobby sadece şaka yaptı. Sizden para istemiyoruz. Sadece uzun zamandır sizi görmemiştik. O yüzden çağırmasını söyledim. Zaten geç oldu, doktora gitmemiz gerekiyor. Siz de artık çıkın." Kız ve eşi hiçbir şey demeden, arkasına bile bakmadan evden ayrıldılar. Onlar gittikten sonra eşi hasta kocasının yanına oturdu ve dedi ki, "Üzülme, bir şekilde o parayı buluruz." Ama adamın gözleri yaşlarla doluydu. "Mesele para değil İsa, mesele saygı. Gördün değil mi? Ben kardeşime hiçbir zaman hayır demedim. Ama bugün ona en çok ihtiyacım olduğunda yardım etmeyi reddetti." Eşi onun elini tuttu, onu teselli etmeye çalıştı. Kalbi sessizce parçalara ayrılırken.